Sen ne yazarısın derlerse ben aile yazarıyım herhalde.
Aile yazarısın.
Aile hikayeleri anlatmayı çok seviyorum. O mahalleyi ödünç aldım. Böyle bir mahalle var. Şakir dedenin evi ve yandaki o üç numaralı ev, ikisi yan yana bembeyaz duruyorlar. Ben yazarken bir taraftan da oynuyorum. Televizyon izleyicisiyle ilişkimiz bir tuşla değişkenlik gösterir.
Evet.
Senden daha güzeli, daha komiği, daha çok ağlatanıyla tık diye gider. Bu bedelli bir ilişki olduğu için aramızdaki ilişki daha kalıcı ve daha özel. O reyting kaygısı bütün dizileri birbirine benzetmeye başlıyor. Üç kız kardeşi ben, o klişe şeyler var ya, erkeklerin kavga ettiği, bildiğimiz bildiğimiz hmm. şeyler. Onlar olmasın istemiştim. Büyük de söylemişim. İmza günlerinde şimdi şey diyorlar. Salkım Sokağa vermeyeceksin. Diziye vermeyeceksin.
Türkiye'nin en sevilen e-ticaret uygulaması Trendyol sunar.
Oksijen T V'den herkese merhaba. Türkiye'nin en sevilen e-ticaret markası Trendyol'un katkılarıyla sunuyoruz programımızı. Ve Trendyol'a kültür sanata verdiği destek, sağladığı katkı için çok teşekkür ediyoruz. Bugün sevgili İclal Aydın'la sohbet ediyorum. <laughs> İclal hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Çok da güzel bir vesileyle buluşuyoruz. Anlatacağız kitabı ama her şeyden önce e, baştan beri yaptığın işleri takip ederim. Programlarını, kitaplarını, dizilerini ve uzunca bir süre birden fazla şapkan oldu. Değil mi? Oyunculuk, sunuculuk, dergicilik, gazetecilik, yazarlığın yanı sıra aslında ne güzel denebilir ama bilmiyorum, yorucu da olabilir.
Evet.
Bu anı en güzel dönemim der misin? Çünkü sanki yazarlık ön planda.
Şu an evet artık yani zaten hepsini bir arada yaptığım dönem iki bin iki ila iki bin beş.
Heh, evet.
Yani çılgınca bir şey. Bir de e, anne oldum o dönemde.
Heh. <laughs> Öyledir, üst üste gelir hayat.
Yani o, evet hani öyle bir enerji şimdi mümkün değil, yapamam. Bir kere İstanbul'da başlı başına yaşamak çok zor bir şey. Aslında hepsi öğrendiğim e, ve birbirini tamamlayan işlerin e, devamıydı diyebilirim. Sonra yavaş yavaş son on beş yılda dizi yapıyorsam yazmadığım, yazıyorsam dizi yapmadığım ya da televizyonda herhangi bir şey yapmadığım dönemlerdi. Ama yaklaşık yedi sekiz yıl bütün ağırlık neredeyse romanlarda, yazmakta.
Yazmaya, romanlara.
<laughs>
İyi ki de öyle yapıyorsun. Çünkü biz senin kelimelerine, hikayelerine bağlanıyoruz. Güçlü bir bağ kuruyoruz. Ve işte dediğim gibi Salkım Sokak e, yine çok içeriden e, hemen e, ortak duyguları paylaştığımız bir hikaye oldu. Zaten yazın da en çok satan kitaplarından.
Evet, evet, evet.
Doğru mu?
Çok şükür.
Nasıl bir his bu? <laughs>
<laughs> Çok güzel bir his. Benim için birkaç şey çok önemli. Ee, Bekleniyor olması bir. Hadi artık yeni bir kitabın çıksın. Bu çok önemli bir kredi ve onu çok iyi kullanmak lazım.
Hmm.
Yani onu kaybetmemek lazım. Çok iyi hazırlanmak lazım.
Yazarın böyle bir kaygısı var değil mi?
Evet.
Bir kredisi var okurun ama onu kaybetmemek lazım.
Evet. Yani onu açacak, bakacak. Çünkü televizyondan çok farklı.
Hmm.
Televizyon izleyicisiyle ilişkimiz bir tuşla değişkenlik gösterir.
Evet.
Senden daha güzeli, daha komiği, daha çok ağlatanıyla tık diye gider. Bu bedelli bir ilişki olduğu için zaman, para, emek, bir göz nuru var.
<laughs> Güzel. Tabii.
O yüzden aramızdaki ilişki daha kalıcı ve daha özel. Okurlarımı kırmamak, onların gözünde daha iyi bir yere gelmek bir çeşit ebeveyn ilişkisine de dönüşüyor zaman içinde.
Hmm.
Özgürlüğümü de istiyorum, kendi istediğimi de yapayım ama onları da hayal kırıklığına uğratmayayım.
Hmm.
Bir de hepsinden öte ben bir teselli arıyorum.
Hmm.
Aradığım teselliyi de o okurla buluştuğumda onlarla paylaşıyorum. Sanıyorum o teselliyi de seviyorlar.
Kitaba dair bu bir sevgi hikayesi, büyüme hikayesi, İzmir hikayesi.
Evet.
Şimdi bu başlıklar o kadar cazip ki her biri üzerine konuşabilirim ama önce kahramanlarını soracağım. Müthiş kahramanlar yaratıyorsun. Çekirdek kadrosu diyeyim. Nasıl çıktı, nasıl düştü aklına? Mert mesela.
Mert şöyle, aslında bir şey kurguluyorum, ona ben bir hazırlanıyorum. E, şunu biliyordum, bir İzmir hikayesi anlatacağım, bir mahalle hikayesi anlatacağım ve yazmaya başladım.
Hmm.
E, ilk on iki sayfadan sonra e, ara verdim. Ertesi gün Mert kendiliğinden geldi, klavyede başladı anlatmaya. Ondan sonra bir baktım, dedim ki tamam, Mert çiziyor bu e, yolu.
Hmm.
Yani Mert birdenbire Amine ablayı anlatmaya başladı. Onlar geliyor bana, ben onlara teslim oluyorum. E, ama sonrasında her defasında şunu istiyorum. Her roman bittiğinde her okur kendi filmini çeksin.
Hmm.
E, onlara ben ışığı vereyim, tadı vereyim. Mekanı, insanları, isimleri, olayları ama hepsi kendi filmini çeksin.
Neden İzmir sorusu var ya, sen de benim gibi sonradan Egeli olanlardansın diye düşünüyorum.
Heh. Evet, evet, evet.
Hatta Mert'in babası kitapta çok güzel bir cümle söylüyor. İnsan yaşadığı yeri sevdikçe oralı oluyor diyor mesela.
Evet.
Biraz öyle bir ilişki mi?
Aynen öyle.
Hmm. İlk ne zaman Ege ile <laughs> flört başladı diyeyim?
Nedenini bilmediğim ama bazen de böyle, şimdi bu, bu aralar çok moda, herkes bunları konuşuyor. İşte genetik hafızalar, işte genetik hatıralar falan.
Hmm.
Hep böyle beni çeken bir tarafı vardı ama ben Ankara'da büyüdüm.
Evet.
Annem Orta Anadolu'lu, Çerkes kökenli, Ihlara Vadisi'nde doğmuş biriydi. E, babam e, Elazığlı, Doğu Anadolu'lu.
Hmm.
E, ama ben nedense hep böyle bir deniz kenarı özlüyorum ve hep çocukluğumdan beri bir Ayvalık sayıklıyorum. Bir gideyim, bir gideyim, bir gideyim, bir gideyim.
Ayvalık dönemim var tabii.
<laughs> Evet. Nedenini bilmiyorum, hep özledim. Ee, hep böyle sanki oraya gideceğim ve bir şey bulacağım duygusunda.
Hmm.
Bütün kitaplarımda, yani romanlarda da vardır bu göç ve şey, Ege.
Evet, evet, evet.
Ama iki bin on sekiz yılında Bir dizi çekmek üzere İzmir'e gittim. Kiralık ev ararken bir ev satın alıp İstanbul'la bütün bağlarımı kopardım.
Bir anda yapabildin mi bunu?
Evet.
Ne zor aslında biliyor musun? İstanbul'dan gitmek zor.
Aslında evet. Evet. Üstelik bir de lise öğrencisi bir kızım vardı.
Bakma herkes gideyim diyor. <laughs> Evet.
<laughs>
Lal de uyum sağladı o zaman.
Şimdi geri dönüp konuştuğumuz zaman Lal'in söylediği bir cümle beni çok çok mutlu ediyor. Bana verdiğin en büyük armağan liseyi İzmir'de okumuş olmam.
Hmm.
Çünkü bir anda o kültürel farklılığı, yani bir tartışma yaratsın diye söylemiyorum. Artık o kadar böyle şey hale gel.
Yok, hayır, hayır.
Yani bir anda e, evet ya İzmir'de öğrenci olmanın, genç olmanın, kaygısızca şort giyip dolaşabilmenin, kadın ve erkeğin medeni ilişkisinin ne kadar olağan olduğunu, e, yaz akşamları hala e, sokakta top oynayabilmenin, e, o bir şekilde İzmir'de mahalle hayatı devam eder.
Ben savunuyorum Ege'yi. Hmm. Evet. Hmm. Devam eder.
E, o kadar mutlu yaşadım ki anne diyor. Şimdi mesela yurt dışında şey bir şeye canı sıkı, biz İzmir kızıyız diyor. Sen, sen ne zaman İzmir kızı oldun?
<laughs> Tamam, biz İzmirliyiz.
<laughs>
Fahri İzmirli diye ben söylüyorum.
Evet. Çok sevdim.
Çok sevdiğimiz diye.
İnsanlarıyla çok sevdim. Yani benim de çünkü İzmir'e yerleştikten sonra Lal'in okuluna yakın Hatay'da bir ev tuttum.
Evet. Hmm.
Eski bir kırk beş yıllık bir apartmana.
Ne güzeldir o apartmanlar.
Ah!
Evet.
İşte bana İzmir'i gerçek anlamda sevdiren komşularım,
Manolyalar var mıydı sokak aralarında?
e, manolyaları var, çiçek, her şeyin ötesinde kamyon geldi İstanbul'dan.
Her şey.
Sabaha karşı beş buçukta. İki tepsi börek yaptırmış alt komşum.
Ya.
Semaverler. Böyle dedim ki ben nereye geldim? Çocukluğuma geldim. Bana aslında bütün bunları evet onlar yazdırdılar.
Aynı Salkım Sokak'ta olduğu gibi. Hayatında bir bölüm sonu, altı çizilecek bir cümle söz konusu olsaydı hangi şarkı aniden çıka gelirdi?
Sezen Aksu'nun Ajda Pekkan'a yazdığı bir şarkı.
Hmm.
Ağlama anne, benim için ağlama.
Güzel şarkı.
Ben de herkes kadar aldım acılardan.
Salkım Sokak No üç, geçmişe bir selam mı yoksa bir kapı aralığı mı?
Şöyle bir selam diyebilir miyiz? Kapıyı açtınız. Ah sen mi geldin? Hoş geldin. Merhaba, biz de seni ne kadar özlemiştik. Yeniden mümkün olabilir bütün bunların hepsi.
Yazdığın karakterlerden biriyle bir gün geçirmek zorunda kalsan hangisiyle olmak isterdin?
Söylenmemiş sözler Nona, unutursun da Gavras Bey.
Sana göre en başarılı edebiyat uyarlaması dizi hangisiydi?
Çalı Kuşu, T R T'ye çekilmiş olan, gençliğimize denk gelen Aydan Şenerciğimin, canım Aydan Şener'in Gelmiş geçmiş en güzel Feride'mizin.
Hayatın roman olsa hangi türe girerdi?
<laughs> Aile romanlarından birisi oldu kesin.
<laughs> Evet, kesin. Favori şarkın ve yorumcusu?
Harry Alexiou.
Oo, müthiş.
Evet. Onun herhangi bir şarkısı olabilir.
Herhangi bir şarkısı olabilir.
<laughs> Çünkü hemen hemen her listemde vardır.
Yazma sürecinde ritüellerin var mı?
Var. Çok erken yatarım. dokuz buçuk on gibi yatarım. Çok erken kalkarım. Kahvemi alır, bayağı bir memur gibi beş buçuk altıda masama otururum. Çok düzenli yaşarım. Kimseyle görüşmem. Hiçbir iletişimim olmaz. Hiç televizyon seyretmem. Birkaç arkadaşım ve ailem dışında. Bayağı bu iki üç ay kapalı yaşanır. Başlamadan önce de hazırlıklarım vardır. Kalemlerim, defterlerim, müzik listelerim, karakterlerime göre hazırladığım listelerim vardır. Sigara içmem, yemek yemem, belki kahve.
Hı hı.
Bitmesine on gün kala büyük bir pişmanlık yaşarım. Bu da rutindir. Olmadı, kesinlikle vermeyeceğim derim. Elimden <laughs> tamam derler, bitmiş bitmiş.
Bu bitmiş, bu sinyal.
<laughs> Bu sinyal.
<laughs> Güzel.
Sonra da bir ayrılık acısı, sonra biter.
Hmm. Sıcak aile hikayeleri bunlar. Ee, ama mücadele eden aileler. Yani zor zamanlar yaşayabiliyorlar. Birbirlerine tutunmaya çalışıyorlar. Ama aile olmak da zor mesele galiba, değil mi?
Çok zor bir şey.
Temelde böyle bir çıkış noktası var mı senin için?
Çok zor bir şey. Yani sen ne yazarısın derlerse, hani böyle şeylerdir işte, aşk yazarı, işte ayrılık yazarı.
Hmm, hmm.
Ben aile <laughs> yazarıyım herhalde.
Aile yazarısın.
Aile hikayeleri anlatmayı çok seviyorum.
<laughs>
Çok dinlerim, çok gözlemlerim ve çok okurum. Çok okurum. Yani hayat hikayeleri çok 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 dinlerim. Keşke yazar kısmımı daha koruyabilseymişim. Daha çok yazsaymışım, daha erken e, hikaye anlatmaya başlasaymışım diyorum ama kırkta başladım roman işine.
Hmm. Evet.
kırka kadar da insan ancak herhalde şey oluyor.
Biriktiriyorsun bir de İclal.
Toplanıyor, değil mi?
Biriktirmek de gerekiyor bence.
Keşfettiğim şey şu oldu e, televizyon programları sırasında.
Hmm, hmm.
Herkes kendi hikayesinin biricikliğine inanmayı çok istiyor. Yani tek tek her hayat hikayesi bir roman.
Hmm.
Ama televizyonda bir gün fark ettim ki ben de herkes gibiyim. O herkes gibi olma hali, yani benim o gün üşüyorsam, işte kirayla ilgili bir problemim varsa, e, aşkla ilgili bir derdim varsa, anneme kırgınlığım varsa, aslında bizi arkadaş kılan şey o ortaklıktı.
Hmm, hmm.
Kendi biricikliğimi onlarınkiyle, izleyenle, okurla yan yana getirdiğimde daha dayanılır oldu hepsi ve hayat.
<laughs> Evet.
Dediğim gibi gene bu paylaşımdan çıkıyor aslında. Onun için çok benim hikayem diyemem.
Paylaşımda.
Mesela romanlarımı okuyup bana şey der, siz nasıl bilebilirsiniz bunu? Bunu nereden biliyorsunuz? Bu benim hikayem, nereden biliyorsunuz? Ya da bunu yaşamış olmanız lazım böyle yazdığınız için.
Hmm.
E, ama bir şanslıyım, bir ömre sıkıştırılmış çok şey var.
Evet.
İki şanslıyım, Çok şahane insanların arasında yaşadım.
Şimdi Salkım Soka- Sokak'ta e, biz Mert'in e, büyüme hikayesini ondan geriye dönük anlattıklarıyla takip ediyoruz. Ama e, öyle çok katmanı var ki içinde. Yani göçmen olmak <laughs> mesela çok çok belirgin bir e, tema ve İzmir'de bir göçmen mahallesi. E, bence tahayyül ediyorsun. Birebir öyle bir mahalle var mıydı?
Var.
Ha, güzel. Peki.
Ee, var var tabii tabii başlamadan önce şöyle e, hani teslim oluyorum diyorum ama mesela bir hazırlık dönemi oluyor.
Orada da bir gerçeklik payı var. Hmm. Hmm.
Gittim mahallelerde oturdum, e, evlere konuk oldum.
Ha.
O yazdığım börekleri e, to- yedim.
Yedin mi onları?
<laughs>
<laughs> Ama bir ara kitabı okurken zaten acıktığımı hissettim, söyleyeyim.
Onları yedim.
Hmm.
Anlattıkları yani kitapta geçen e, sel felaketi tam olarak şu mahalle demek istemedim.
Demiyoruz, evet.
Ama imzalarda gelip ben işte diyorlar o sokaktaydım, o mahalledeydim, oradaydım.
Ha.
Kalıbı diyeyim ödünç aldım. Yani o mahalleyi ödünç aldım.
Hmm, çok güzel.
Böyle bir mahalle var. Gerçekten şu anda o mahalle var.
Şu anda yaşayanları var mı hala?
Evet, böyle bir sokak var ve gerçekten e, Şakir Dede'nin evi ve yandaki o üç numaralı ev ikisi yan yana bembeyaz duruyorlar. Kalan hepsi site.
Senin romanlarında çoğunlukla uyarlansın uyarlanmasın aslında bir filme ya da diziye uyarlanma ihtimalini de görüyoruz. <laughs> Onu söyleyeyim.
İşte o şeyden kendisi çeksin istiyorum filmini diyorum ya.
Kendisi çekti. İşte tam konuştuğumuz gibi.
<laughs>
Nitekim Üç Kız Kardeş hem romanıyla hem diziye uyarlanmış haliyle çok ses getirdi.
Evet.
Ve e, orada sen oyuncu olarak da yer aldın. İlk iki sezonda yer aldın galiba, değil mi?
Evet, evet.
Ama senaryosuna nereye kadar müdahildin sen? Bir yerde sen senaryoyu bıraktın.
on sekizinci bölüme kadar. Evet.
Ha, çabuk bırakmışsın.
Evet. Yani şimdi şöyle bir şey, çok zor bir görevdi benimki.
Tabii.
Hem bebeğimi koruyup kollamam gerekiyor. Hem de kendi inandığım değerleri savunmam gerekiyor.
Evet.
Ondan da bağımsız olarak.
Hmm.
Ama öbür taraftan da yüz elli kişilik bir ekibin verdiği korkunç bir mücadelenin bir parçası olarak, e, yani sürekli ip üstünde yürümüyordum, dans ediyordum. E, bir süre sonra o reyting kaygısı bütün dizileri bildiğiniz üzere birbirine benzetmeye başlıyor.
Hmm.
Yani bir formül var, o formül tuttu ve evet hani böyle devam etsin diye.
Matematiği var bu işin, evet.
Ama oysa ki üç kız kardeşi ben kimse kimseye tokat atmasın, kimse kimseye bağırmasın, kadınlar işte tok, yani o klişe şeyler var ya erkeklerin kavga ettiği, bildiğimiz bildiğimiz şeyler, onlar olmasın istemiştim.
Hmm.
Büyük de söylemişim, işte <laughs> böyle de yazdım falan. Bunu da tecrübe ettim. Bunu da gördüm.
Hmm.
Hayatın her safhasında çok üzüldüm, çok hastalandım. Ee, ne yapacağımı bilemedim.
Hikaye bambaşka bir yere gitti çünkü.
Evet.
Yani Burada ben televizyon mantığını anlayabilirim.
Evet.
Rating mücadelesini anlayabilirim. Ama e, temelinde, romanın temelinde olan e, güçlü kadın ya da kadının e, yeri konusu sarsıldı orada.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Bu seni üzmüş.
Evet, evet. Çok.
Hmm.
<laughs> Çok üzdü ama öbür taraftan da e, bu hepimizin, yani ekip arkadaşlarımla beraber hepimizin sırtlaması gereken bir durumdu. Ekranda kalmak gerekiyordu. E, çok demokratik yollarla bir sürü şeyler denedik. Benim fikrimi denedik, benim söylediklerimi denedik.
Hmm.
Olmadı.
Çünkü ne izlemek istiyor seyirci?
Evet. Ne zaman peki o zaman bunu yapalım dediler. Aa bugün dedim yarın herhalde kaldırılırız. Aa bugün birinci olduk. Bir kere daha birinci olduk.
Seyirci olarak çuvaldızı kendimize batıralım mı?
Evet, bir kere daha birinci olduk.
Evet.
Ondan sonra İclal buna nasıl izin veriyor dediklerinde e, yapabildiğim tek şey sessiz kalmaktı. Çünkü bu izin vermek değil, dediğim gibi ortak bir karardı. Ve orada da e, hiç karışmamaya. Bu da çok zordu benim için.
Hmm. Okurundan, kitabın okurundan çok sitem olmuş.
<laughs> Çok oldu.
Baktım. Hmm.
Çok. <laughs> İşte diyorum ya, bazen böyle kızıyorlar. İmza günlerinde şimdi şey diyorlar. Salkım Sokağa vermeyeceksin. Diziye vermeyeceksin.
<laughs> Evet, o böyle bir e, kenarda duran e, Demokles'in kılıcı gibi bir durum.
<laughs> Değişmesin. Evet, değişmesin diye.
Hmm.
Bilmiyorum. Belki sinema filmi olur.
E, Salkım Sokak mutlaka olur. Ben hatta kim neyi oynar diye düşünmeye de <laughs> başladım ben sana.
Gerçekten mi? Ay bayıldım. İki kişi benim için e, burada çok net. Bir tanesi kısmet olur olmaz bilmiyorum. Ay söylesem mi?
Söyleyelim. Bakalım aynısını mı düşündük?
Mert'in yetişkinliğini hep Uraz Kaygılaroğlu diye düşündüm.
Ha, evet.
Çünkü biz Uraz'la bir anne oğul oynadık bir dizide.
Evet. Evet.
Bayılıyorum efendiliğine, çalışkanlığına, e, esprilerine.
Hmm.
Nevzat için de
Hmm.
siz kimi düşündünüz?
Ben Nevzat'a e, açıkçası m, biraz daha böyle mahalleli bir çocuk düşündüm.
Evet, evet.
Söyle.
<laughs> Serkan Keskin.
Ha, olabilir.
Aslında bu, bu roman, yani bütün romanlar Nevzat gibilerin hikayesidir diyor ya.
Hmm, hmm.
Siz gidersiniz, biz kalanları anlatırsınız bütün hikayeleri.
Biz kalanları anladık. Evet. Evet.
Biz seyrederiz.
Hmm.
<laughs> Dolayısıyla o finalde hep böyle güçlü, kırgın ama bir biçimde kırgınlığı kendi kendine tamir eden bir mahalle çocuğunun hikayesi aslında. Mert anlatıyor ama bence bu Nevzat'ın hikayesi.
Evet.
Nevzat'ın bilgeliği var.
Evet.
Biz böyle kast yapıyoruz.
Değil mi?
Ne, nereye ne zaman?
Güya bir de dizi yapmayacaktık.
<laughs> Nereye ne zaman olur diye sorayım ben doğrudan.
Dizi olur mu bilmiyorum ama belki de bir tiyatro oyunu olur.
Hmm. Aa, evet, belki de, belki de.
Yani
İstiyor musun tiyatro sahnesinde olmasını?
şöyle, e, çok çok yıllar önce Çetin Altan'a vermiş olduğum bir söz vardı.
Hmm.
Tiyatro okumuş, tiyatro sahnesinden geçmiş bir çocuk olarak, üstelik elinde kalem tutuyor, ülkene bir piyes yazmak zorundasın.
Hmm.
Söz ver bana demişti.
Evet. Yerli yazarların olmasını çok istiyoruz tiyatro tarafında da.
<laughs> Ben de söz vermiştim. Şimdi o sözü tutmadan ölmek istemem açıkçası.
Hmm. Evet, evet.
<laughs> Ve şimdi e, şu ana kadar yaptıklarıma bakıyorum. Neden bu kadar çok taşınıyorum? Niye doğada olmak iyi geliyor?
Hmm.
Niye kentten uzakta olmak iyi geliyor?
Hmm.
Kendi kendime diyorum ki İstanbul'da yaşarken hep geleceğe borçlanıyordum. Bu standardı tutturmak için çalışmam lazım, para kazanmam lazım, onu ödemem lazım, bunu yapmam lazım.
Evet.
Oysa şu anda orada ekonomik koşullarda gene gayet güzel yaşıyorum.
Hmm.
Pazarıma gidiyorum, yapacağım ya tamam çalıştım.
Ya.
Şimdi yapmak istediklerim artık para kazanma kaygısıyla değil, benden sonra beni anlatacak ve gerçekten edebiyatımıza, tiyatromuza kalacak bir şeyler olmalı.
Hmm, ne güzel.
Bunun için daha çok çabalamalıyım, bunun için daha çok okumalıyım.
Evet. Hmm.
E, O yüzden böyle bir niyetim var. Bu belki Salkım Sokak olur, belki başka bir şey.
Bugünkü aklınla çocukluğuna dönecek olsan annene babana ne söylemek isterdin?
Bakın ben büyüdüğümde ortaya çıkacak, benim yüne alerjim var. Şu şapkayı bana takmayın. Çocukluğum boyunca beni ağlattınız. Şöyle bir kar maskesi takıyorlardı. Yalvarıyordum şunu bana takmayın diye. Onlar diyorlar ki hayır üşürsün. Yıllar sonra işte erişkin oldum, ortaya çıktı ki alerjim varmış benim. Yazık değil mi o çocuğa yani?
Hepimizin vardı o şarkı. Televizyona uyarlanan edebiyat eserleri Türkiye'de genellikle çok izleniyor. Sence bu edebiyatın gücünü mü gösteriyor yoksa televizyonun erişimini mi?
Televizyonun erişimini. Kendi özelimden şu yanıtı verebilirim. Üç Kız Kardeş çok sattığı için televizyona uyarlandı. Televizyona uyarlandıktan sonra hikayenin devam etmesi için başka bir yöne aktı hikaye. Ama e, okurum bundan hiç hoşlanmadı ve bana çok kızdı.
Bir yazar olarak kendini hangi yazarlarla aynı masada hayal ederdin? Sohbetin konusu ne olurdu?
Onların sohbetine tanık olmak adına Ahmet Hamdi Tanpınar, Reşat Nuri Güntekin, Marquez, Isabel Allende, Lorca olsun, bir de Anton Çehov olsun. Onlar konuşsun, ben dinleyeyim.
Ee, seni yazmaya en çok hangisi yönlendirir? Aşık olmak, aşk acısı çekmek, bir yakınını kaybetmek veya toplumsal bir olay.
Aşk acısı ve ayrılık bir cihan kafese sebep olmuştur.
Hmm.
Annemin hastalığı, unutursun. Toplumsal meseleler, mesleki anlamda yaşamış olduğum bıkkınlık, isyan, söyleyemediklerimi söyleme hali vesaire söylenmemiş sözler de var.
Sözler.
Üç kız kardeşle şeyde e, tamamen e, bir teselli arayışı var e, Salkım Sokak'ta.
Bir teselli. Kadın yazarlar için edebiyat dünyası dikenli bir yol mu yoksa gül bahçesi mi?
Ben biraz korkak bir insan oldum. Hayatımın çok ciddi bölümü tiyatroda, medyada ve edebiyatta beni de alsanız aranıza çabasıyla geçti. Bir süre sonra bu beni daha ürkek yaptı ve hiçbir tanesinin arasına girmez oldum. Hiçbir grubun üyesi değilim. Ne medyada, ne tiyatroda, ne edebiyat dünyasında. Dolayısıyla o kadar bir başımayım ki o bir başımalığım içinde buna yanıt veremeyeceğim.
Kızın Lale, bir hayat tavsiyesi vermeni istiyorum. Tam da bugünkü aklına ne söylersin?
Bu kadar alıngan olma. İnan çoğu insan ne olup bittiğinin farkında bile değil. Hatta umrunda bile değil. Ama işte o kırılganlık insanı yavaş yavaş daha içine kapanık yapıyor. Kendime benzer bir şeydi. Büyüttüm.
Başka proje var mı diyeceğim. Çünkü e, bir yandan da yazarlık öyle ya. Bir hikaye biter, e, romanını okurla buluşturursun. Sonra ne gelecek derler.
Bunu her bitirişimde herhalde her roman bittiğinde şey diyorum, galiba bir daha yapamayacağım. Ne anlatacağım yani? Oo canım <laughs> yani böyle mesela bu sene hiçbir şey yapmadım diye düşünürken bir roman bitti, yedi ülke gezdim.
Hmm.
O, ama yedi ülkeyi gezerken o böyle
Hmm. Ben ona inanamadım İclal. Yazmışsın, e, paylaşımlarında var. Nasıl oldu <laughs> yedi ülke?
e, televizyon yok. Çocuk üniversitede. Ondan sonra yani mesai yok, televizyon yok dediğim hani mesai yok, gitmem gelmem gereken bir şey yok.
Daha ne? Hmm. Tabii, tabii.
Ondan sonra e, hani çok öyle büyük şeyler de değil.
Hmm.
İmkanlarımı bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum.
Evet.
Yani e, ben şimdi artık çanta alsam, mücevher alsam, onu bunu alsam Foça'da göstereceğim komşular da yok.
Hmm.
Onlar da kışın İstanbul'a gidiyorlar. <laughs> Dolayısıyla geriye...
Hem öyle hem de herhalde biraz garip bakarlar sana.
Dolayısıyla o yaşam biçimi içinde zaten bir terlikle, bir basma elbiseyle hani günü geçiriyorsunuz.
Ne güzel, evet.
E ondan sonra insan bir fikir sahibi olabilmek için gidip yerinde de görebilme imkanı varsa ben o şekilde değerlendiriyorum.
Hmm.
Mücevher almıyorum, onu bunu almıyorum.
En doğru tercih.
İşte güzel para kazanıyorsam kızıma biraz, ondan sonra o kazandığımı da birazını gezmeye ve görmeye.
Hmm. Hmm. Yazarlıkla hayatını idame ettirmek mümkün öyleyse.
Bizim ülkemizde de bunu söylemek o kadar zor ki. <laughs> Yani
Ben seni şu an bir güzel örnek diye <laughs> düşündüm, değil mi?
evet. Evet.
Yani çok satan olmak e, hem okurla bu derece buluşması hem de senin e, hayatını idame ettirmen demek.
Yani
Bu çok kıymetli.
evet ama dediğim gibi yaşamdan ne beklediğinizle çok ilintili bir şey.
Hmm. Çok teşekkür ediyorum İclal, zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi sohbetimizi e, tamamlarken
Ay.
Trendyol'un sana bir e, hediyesi var.
Aa, çok teşekkür
Yasemin e, Çağlar'ın Umut Buketi adını verdiği e, limited edition, yani az sayıdaki yirmi adet zannediyorum üretilmiş eserden biri. Bunu sana e, Trendyol sanatın bir hediyesi olarak vermek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Ay muhteşem. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok beğendim.
Ay bayıldım.
Bu esere dair Trendyol'un Sepette İyilik Programı kapsamında Umut temalı bağış seçkisine özel üretilmiş bir eser.
Hmm.
E, ve buradan elde edilen gelirin tamamı depremden etkilenen bölgelerdeki üniversite öğrencilerinin eğitim masrafını karşılayan Türk Eğitim Vakfı Trendyol Kalpten Kalbe Burs e, projesine aktarılıyor.
Çok güzel.
Böyle anlamlı bir yanı var bu eserin.
Çok güzel.
Bu Sepette İyilik Programı da çok e, değerli bence. Çünkü Trendyol'un sivil toplum kuruluşlarıyla yaptığı bu özel bir işbirliği. Yani e, hem e, S T K'lar e, bu platformda ürünlerini e, satarak katkı sağlıyorlar projelerine, sosyal yardım projelerine ve başarılı da olmuş.
Hı hı.
Çünkü S T K'lar, yüzün üzerinde S T K sepette iyilik üzerinden iki yüz on milyon liranın üzerinde kaynak sağlamış. Ve o yüzden ben bir çağrı yapmak istiyorum. Trendyol uygulamasına girip pozitif etki logosunu tıklayınca orada sepette iyilik bölümünü görüyorsunuz. Eğitimden çevreye, hayvan haklarından kadın haklarına, aklınıza gelebilecek birçok alanda çalışan S T K'lardan tercih ettiğinizi seçerek kolayca destek verebiliyorsunuz. Bunun gibi eser de alabilirsiniz ya da dijital destek kartı da alabilirsiniz.
Bağış yapabiliyorum.
Bu bence çok anlamlı bir e, proje.
Çok güzelmiş.
Özelde sen buradayken duyurmak istedim.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben e, zevkle e, görebileceğim bir yerde olmasını diliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi bunu gideceğim. Foça'da güzel duvara astıktan sonra size de bir fotoğraf atacağım.
Evet, denize karşı da benim için bir kahve içersen <laughs> çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam, içmez miyim? Bekliyorum. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Türkiye'nin en sevilen e-ticaret uygulaması Trendyol sundu.